Bakın, bir erkeğin annesi kraliçe ve annesine göre o erkek de zaten prens. Sen işte bana üç yıl önce şunu yaptın. Erkek böyle şey, ha? Ne yapmışım ki? <laughs> Siz özür diledi diye daha çok üstüne biliyorsunuz. Hayır öyle olmaz işte sen şöyle yaptın da ben böyle. Hiçbir yerde olmayan detaylar arkadaşlar. Bu maddeleri hiçbir yerde bulamazsınız. Herkese merhaba, ben Asil Moray. Marjinal kanalına hoş geldiniz hanımlar. Bakın, birincisi regl olduğunu cart diye söyleyen tiplerden erkekler hoşlanmıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü tamam, fizyolojik bir şey, hiçbir sıkıntı yok, hiçbir şey demiyoruz. Ama yani oraya erkekler kutsal kase gözüyle bakıyor. Orası için ya- yanıp tutuşuyorlar. Ama siz gelip diyorsunuz ki regl oldum. Regl zaten böyle kulağa çok hoş gelmeyen bir kelime. Gelip bunu söylüyorsunuz. Erkek bu sefer düşünmek istemiyor ama düşünüyor. Ya aman Allah'ım oradan kan çıkıyor. Aman Allah'ım nasıl olur ya, ben kendimi çok... Ay bir daha dokunamayacağım falan. <laughs> Ya bu modlara giriyor. Yani çok fazla sapık abaza biri <laughs> değilse karşınızdaki bu modlara girebiliyor ama çoğu erkek hoşlanmıyor. He, ne yapabilirsiniz? Ya hayatım ben müsait değilim. Ya nasıl müsait değilsin? Erkek zaten anlıyor. Ya işte anla işte ya hasta yani şey işte ya hastalandım falan. Bu tarz hemen geçiştirin. Ama böyle durup durup arkadaş ortamına geliyor regl olun. Hanımlar yani gerçekten hoş olmuyor. Tabii ki çok doğal bir şey. Tabii ki özgürce söyleyebileceksiniz ama bu şekilde değil. Kulağa çok hoş gelmeyen bir şekilde oluyor. İkincisi küfür. Bir kadının ağzına küfür hiç yakışmıyor. Ya bana mesaj atıyorsunuz. Mesajlarda da bazen işte samimiyetin yandı bilmem ne işte A M K falan o tarz böyle mesajlar sonunda. Eee diyorum ki sen sevgilinle de mi bu şekilde konuşuyorsun? Ya işte arada ya diyorum olmaz, hiç yakışmıyor. Ve bununla övünen kadınlar var. Ya ben böyleyim işte ya işte na. Ya sen şu an yargılamak istemiyorum ama sen hoş bir şekilde davranmıyorsun aslında. Karşıdaki kişi arkadaşın değil yani flört ettin veya sevgilinle veya kocanla bu şekilde konuşamazsın. Küfürlü bir şekilde konuşamazsın asla. Bu sefer ne oluyor? Arkadaşa dönüşüyor o ilişki. Tamam sevgili olabilirsiniz ama ya bu kız ya işte kankam gibi görmeye başlıyor erkekler. Yani bunlara çok dikkat edin. Diğeri de arkadaşlar yolda sigara içmek. Bir kadına tamam sigara içer içme ona bir şey demiyorum ama yolda böyle falan gidiyorsunuz. Ben bunu şey olarak söylemiyorum. Ya yolda sigara içen kadın işte yolda falan. O, o erkek o, o tarz düşünen erkeklerin <laughs> Allah cezasını versin. Öyle bir şey değil. Ben sadece yakışmıyor. Yakışmıyor canlar. Yani bir kadının eline yolda yürürken sigara gördüğümde ben ben bile gördüm irilti oluyorum ya. Böyle göze hoş gelmiyor. Kaç yaşında olursa olsun, yaşlı da olsa, genç de olsa, hani orta yaşlı da olsa olmuyor, olmuyor, olmuyor. Buna da çok dikkat edin ve erkekler gerçekten söyleyemese bile hoşlanmıyor. Bir diğeri maskülen tavırlar. Şimdi bir aranızda vardır. Erkek gibi takılan arkadaşlarınız vardır. Kadın. Yani kadın ama erkek gibi takılıyor. İşte maçları izliyorum. Maçları izleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok ama öyle bir iz yok. Fanatiklik derecesinde holigan gibi. Hu Allah falan bu tarz şeyler yapıyorlar. Ama onun haricinde böyle rakı masalarına acayip şekilde kahkahalar mahkahalar bilmem ne. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu tamamen erkekler özdeşleşen tavırlar olduğu için bu sefer erkek diyor ki ya bu erkek gibi. Ama bunu kendisine de itiraf edemiyor. Ve sonra cinsel istek azalabilir. Size karşı arzusu azalabilir. Yani bu tarz davranan bir kadınsanız lütfen o hareketlerinizi azaltın. Şöyle düşünün. Bir erkeğin sürekli böyle e, cımbızla kaşlarını alması, sürekli böyle e, fe- feminen bir tarza takılması. Nasıl siz böyle biraz böyle maço, özgüveni yüksek, lider ruhlu o tarz erkeklerden hoşlanıyorsunuz.
İşte erkekler de gerçekten işte cilveyi bilen, cilve nasıl yapılır videom burada. Cilveyi bilen, nasıl davranacağını tatlı dilli o tarz yani hoşlanıyorlar. Yatakta hareketsiz yatmaları. Bunu çoğu videomda söylüyorum. Kadınların çoğu yatakta hareketli davrandığında karşı tarafın yanlış düşüneceğini veya bildiklerini uygulamadığını da ben biliyorum. Ama erkekler iki ucu boklu değnek diyebiliriz. Erkekler de şöyle düşünüyor. İşte yatakta işte şöyle yatıyor, böyle yatıyor, işte oradan gir diyor, çık <laughs> diyor. Hiç hareketsiz bir şekilde. Erkekler bundan hoşlanmıyor ama bu biraz daha tabii ki e, göreceli bir kavram diyebiliriz. Diğer maddemiz her şeyi bilirim tavırları. Bakın arkadaşlar, bakın canlarım. Bir kadın her şeyi bilemez. Örnek veriyorum, devlet başkanı bilmem, bunlar da her şeyi bilemez. Kendi alanının uzmanı olan kişi kendi alanının uzman olduğu şeyi bilir. Ama siz böyle her şeyi bilirim tavırları karşıdaki erkeği soğutur. Erkekler zaten dinlemeyi sevmiyor. Erkekler böyle detayları sevmiyor, anlamayı sevmiyor. Sevmiyoruz yani. Hani bizim kafa hani düz bir şekilde çalışıyor ve bazen işte kan beyin yerine başka bir yere pompalanınca zaten beyin iptal <laughs> oluyor. Hiçbir şey düşünülmüyor. Ve bu anlarda erkekler istediğinizi yaptırabilirsiniz. Onu da bir tüyo olarak sizlere verebilirim. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Diğer madde. Erkek geldi, erkek hatalı, erkek tamam hatasını kabul etti. Size diyor ki hayatım özür dilerim, aşkım özür dilerim, tamam bir daha yapmayacağım. Her ne yaptıysa. Siz özür diledi diye daha çok üstüne biliyorsunuz. Hayır öyle olmaz işte, sen şöyle yaptın da ben böyle yaptım. Ay yeter artık, ben bunlarla uğraşamayacağım. Bir daha bulursa ne olacak bilmem ne falan. Bir başlıyorsunuz. Erkek zaten özür dilediğinde de pişman oluyor. Bir dahaki böyle bir olayda özür de dilemez. Hiçbir şey yapmaz. Siz özür dilenen kişinin olgunlukla karşılayabilirsiniz. Ya tamam hayatım bir daha yapmasan sevinirim deyince erkek zaten orada daha çok böyle onu böyle biraz hafiften egosunu besleyince erkek zaten bir daha, daha çok dikkat edecek. Ama siz işte öyle ama şöyle <laughs> bu tarz takıldığınızda gerçekten erkek hoşlanmıyor. Yani diyor ki bu sefer arkadaşlar arasında konuşuyor. Ya ben özür dilemişim diyor. Daha ne yapayım diyor. Bir daha yapmayacağımı söyledim diyor. Ama diyor işte Ayşe Fatma öyle bir geliyor ki bana diyor. Ya yeter bıktım. Bakın bunlar hiçbir yerde olmayan detaylar arkadaşlar. Bu maddeleri hiçbir yerde bulamazsınız. Ve bununla ilgili bir maddemiz daha var. üç yıl önce bir olay yaşadınız. Çok şiddetli bir tartışma yaşadınız. Yani aradan üç yıl geçmiş. üç yıl geçmiş aradan. Konuşuyorsunuz. Sen işte bana üç yıl önce şunu yaptın. Erkek böyle şey. Ha? Ne yapmışım ki? <laughs> Erkek mala bağlıyor. Ya o kadar geriye gidemiyor erkek. Siz bütün beyine atıyorsunuz her şeyi, kodluyorsunuz, arkalara markalarda saklıyorsunuz onu çekmeceleri falan. Yeri geliyor. Sen üç yıl önce ben işte... Ya diyor o üç yıl önce geçmişte kaldı. Sen niye şimdi bana bunları yap? Hayır işte o zaman da yaptın, şimdi de yapıyorsun. Bak şimdi yaparsın bilmem. Ya erkek bunlardan hoşlanmıyor ve haklılar yani. Geçmişte olan geçmişte kalmış. Bir sıkıntın varsa o an hallet. Halının altına atma. Veya hallettin, halledemedin. O zaman açma bir daha o konuyu. Zaten ilişkilerde bu tarz şeyler çok sıkıntılı. Biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Sonra yeri geliyor olmadık şeylere patlıyorsunuz. Erkek aptallaşıyor. Diyor niye buna patladı ki? Bu ne oldu ki? Halbuki siz bir tartışma olduğunda o an söyleseniz bazı şeylere hiçbir sıkıntı kalmayacak. Ve bakın, bakın arkadaşlar ben kendimden örnek vereyim. İnternetten bir kızla konuşuyorum. Ya Adriana Lima'nın minyatür hali, böyle kısa boylusu falan, çok güzel, çok hoşuma gitti. Yanına gittim ya. Gerçekten buluşmak için yanına gittim.
Geldi. Taksim'de yürüyoruz. İstiklal Caddesi'nde. Bu tabii yıllar önce oluyor. Daha bu Suriyelilerin falan gelmediği zamanlar. Ya bana bir koku geliyor. Bir koku geliyor. Diyorum ki ya olamaz. Yani e, benim bu kadar hoşlandığım, beğendiğim kadından böyle bir ter kokusu gelemez. İnsanları koklamaya başladım <laughs> çevremden geçen. Yok, kafeye oturduk. Gerçekten o kızdan geliyordu. Bir daha da görüşmedim. Çünkü ben çok dikkat ederim. Ben soğudum. Ya bu maddelerden birisini yapan bir, birisiyle ben kendime şeyim var yani. Benim belli prensiplerim var. Ben zaten görüşmem yani ikinci. Ve bu tarz düşünen erkekler de fazladır. Bu tarz şeylere dikkat eden erkekler. Bakım yani terden örnek verdim ama kıldır, tüydür, örnek vereyim bakımsızlıktır, dip boyan gelmiştir, yapmamışsındır falan bu tarz şeyler yani. Anne. Anne mevzusu. Bakın bir erkeğin annesi kraliçe. Hayatı boyunca onu büyüten, bütün emeklerini veren kadın. Ve annesine göre o erkek de zaten prens. Dünyada ondan başka yok. Siz geliyorsunuz, onun annesiyle ilgili öyle bir şey söylüyorsunuz ki erkek hemen böyle kükremeye, hemen böyle saldırmaya geçiyor. Aslında siz kötü niyetle yapmıyorsunuz belki. Belki farklı düşünceleriniz var. İşte bazen paylaşamama durumu veya sizden daha fazla annesine değer verme durumu. Bazen ama annesiyle ilgili söylediğiniz kötü sözler arkadaşlar, erkekler de bunları bir kenara atıyor. Erkekler bu tarz içinde biriktirmeye başlıyor. Anne konusu erkekler için çok hassas. Ve son maddemiz arkadaşlar, tatlı dilli olmayan birisi. Yani bu uzun süreli ilişkilerde sıkıntı yaratan bir durum aslında. Tatlı dil gerçekten bütün ilişkileri ayakta tutan şey. Hem erkek tatlı dilli olacak hem kadın tatlı dilli olacak. Sıkıntılar tatlı dille dile getirilecek. Mesela erkeğin annesiyle bir sıkıntınız mı var? Bir şey mi var? Ya işte senin annen şöyle yapıyor, vallahi bıktım ya falan filan demek yerine diyeceksiniz ki hayatım ben gerçekten şu günlerde kendimi kötü hissediyorum. Çünkü annenle bir takım problemler yaşıyoruz ama bunu nasıl çözebilirim? Yani ne yapabiliriz? Bana yardımcı olabilir misin? Tatlı dilli olduğunuzda erkek hemen yelkenleri suya indirecek, sizi dinlemeye başlayacak. Ama siz saldırı olarak direkt geldiğinizde erkek kendini kapatıyor, hiçbir şey söylemiyor. İşte benim annem hakkında öyle konuşamazsın bilmem ne falan, o benim canım ciğerim, bu tarz şeylere giriyor. Bunlara da gerek yok da. Arkadaşlar bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşeceğiz. Abone olmayı, yorum atmayı, kanalıma gelmeyi, Instagram'a gelmeyi falan filan unutma. Kendine çok iyi bak. Öpüyorum canlar. Hoşça kalın.